Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Farset 2'deyiz ancak Farset 2 oynamayacağız. Peki biz bu videoda ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizlere oyunlardaki UI'ları kaldırmayı göstereceğim. Biliyorsunuz Farset 2'de UI kaldırma diye bir şey yok. Hatta ayarlardan göstereyim. Fotoğraf modu da yok. Bugün sizlere fotoğraf modu olmadığı halde herhangi bir fotoğraftan istemediğiniz her şeyi kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle biz buranın SS'ini alıyoruz istediğiniz şekilde. Evet, SS'imizi aldık ve oyundan çıkıyoruz. Ardından Ai Retouch uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Bu uygulamada linki açıklamalar kısmında var ve birçok şey yapabiliyorsunuz. Nesneyi kaldırabilir. YZ geliştirici tam olarak ne oluyor? Büyük ihtimal bulanık fotoğrafı netleştirmek oluyor. Arka planı kaldırabilir. Kendi AI avatarınızı oluşturabilir. Yüz değiştirebilir ve metin kaldırabilirsiniz. Bizi burada nesneyi kaldır seçeneği ilgilendiriyor. Onu seçiyoruz. Ve buradan fotoğraf çektiğimiz fotoğrafı buluyoruz. Evet, fotoğrafımız geldi. Burada YZ kaldır yazıyor tam burada. Buna tıklıyoruz. Buradan kutuyu tercih edin arkadaşlar. Kutu daha kolay. Buradan silmek istediğimiz UI'yi kutu içine alıyoruz. Mesela ben bunu silmek istiyorum. Bunu. Şu FPS göstergeleri silinsin. Harita silinsin şöyle. Tamam mı? Şöyle hız göstergeleri silinsin. Sadece araba kalsın. Ortadaki kaldır butonuna basıyoruz. Ve kaldırılma işlemini bekliyoruz. Evet, kaldırma işlemimiz tamamlandı. Tike basıyoruz arkadaşlar ve sağ üstten kaydet dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi bize YouTube videosu için kapak fotoğrafı hazır olarak gelmiş oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.